çok iyi şekilde el koymak lazım. İlim bizim malımızdır. Ne hale geldik ki Batıdan gelmiştir, teknolojiyi almayın, yok bilmem onların ilmini almayın, o fesat karışmıştır gibi aptal safhalar geçirdik ki bunu kasten Yahudiler Osmanlı'nın son döneminde din adamlarına telkin etmişler. Ee, şeyden, şerden hayır gelmez, sakın bunları almayın. Bunların peşine düşmeyin. Neyse, şimdi artık böyle bir tartışmanın yeri yoktur. Artık ilmin ana sahibi olan İslamiyet mutlaka gelecek günlerde çözülmesi belli noktalarda tıkanan fiziğe yeniden ışık tutacaktır. Bunun en iyi misali de bugün fizik belli bir yere geldikten sonra özellikle kara delik dediğimiz astrofizik olaylarla, uzay olaylarla, gravitasyon dediğimiz cazibe olaylarında tıkanmıştır. Bunların ötesini aşamadığı için artık bilim yepyeni bir pencereden bakma çaresini bulamamaktadır. Buralar gelmiş tıkanmıştır. Buralardan çıkabilmesi için Yüce Kitabımızın gerek kara deliklere, gerekse gravitasyona yani cazibeye getirdiği çok net ayetler vardır. Bu ayetler sayesinde çıkacaktır. İşte İslamiyet'in Fahri Kainat Efendimizin yeryüzüne teşrifinin en önemli hadisesi olarak bu ilmi aklımızdan hiç çıkarmayacağız. İlim bizim malımızdır. Kur'an'da Cenab-ı Hak alim sıfatını açıklarken bütün ilmin kendisine ait olduğunu, kendisinin dışında hiçbir şey bilinmeyeceğini kelime-i tevhidin bir parçası olarak bildirmiştir. Yani ilim ayrıdır, din ilmi, ondan sonra efendim beden ilmi falan diye bir şey yok. Bütün ilim Kur'an'da tek ilim olarak anlatılmıştır. Fahri Kainat Efendimiz de hatta evvela, evvela e, ilmi ebdan, yani evvela beden ilmi, sonra da ilmi edyan, sonradan da din ilmi diyerek ilmin bütünlüğünü tanıtmıştır. Bu gafleti inşallah terk edeceğiz.